Amiral gece yarısı bir bildiri yayımladı. Montrö Boğazlar Sözleşmesi ve kamuoyuna yansıyan sarıklı amiral görüntüleriyle ilgili bildiriye siyasetçilerden sert tepki geldi. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, emekli amirallerin kaos simsarlığı üstlendiklerini söyledi. Kahraman milletimiz 15 Temmuz'da sadece FETÖ'cü darbecileri değil, aynı kaynaktan beslendiğini bildiğimiz bütün darbe sevdalılarını da toprağa gömdü dedi. Şentop, düşünce açıklamak başka, darbe çağrışımlı bildiri hazırlamak başka ifadesini kullandı.
Yükseltme hedefimizi.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da 15 Temmuz'da vesayet heveslilerine bir ders verildiğini vurguladı. Bugün de her platformda gerekli cevap en net şekilde verilecektir dedi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da Türkiye bir hukuk devletidir, bunu asla unutmayın diye konuştu. Tepkisini vesayetçiler bir daha asla demokrasimize zarar veremeyecek, dış güçlerin ezik piyonları büyüyen, güçlenen Türkiye'nin önünü kesemeyecek ifadeleriyle dile getirdi.
Siz bunlara karşı yok
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ bildiriye siyasete balans ayarı verme döneminiz bitti sözleriyle tepki gösterdi. Dağ, o özlediğiniz eski Türkiye geride kaldı dedi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de bildirinin kabul edilemez olduğunu kaydetti. Bu yöntem ve üslubun siyasi hayatımızda neye karşılık geldiği bellidir dedi. Çelik, bugüne kadar aziz milletimizin karşısında kendisinde bir güç vehmeden her türlü vesayet odağına gereken ders verilmiştir, verilmeye de devam edilecektir diye konuştu.
Gerçekleştirdikleri
Bildiriye yönelik bir tepki de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan geldi. Soylu, üniformayı taşımak şereftir. O şerefi emekli olduktan sonra taşımak daha büyük şereftir. Demokrasiye, devlete ve millete sadakatle bağlı, rütbesini, üniformasını siyaset malzemesi yapmayanları daima şükranla yad ederiz. Ya diğerleri, dedi. Emekli 103 amiral yayımladıkları bildiride son zamanlarda gerek Kanal İstanbul gerekse uluslararası anlaşmaların iptali yetkisi kapsamında Montrö Sözleşmesi'nin tartışmaya açılmasının endişeyle karşılandığını söylemişti. Bildiride ayrıca kamuoyuna yansıyan sarıklı amiral görüntülerinin kabul edilemez olduğu belirtilmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetlerimizi Atatürk'ün çizdiği çağdaş rotadan uzaklaşmış gösterme çabalarını kınıyor ve tüm varlığımızla karşı çıkıyoruz denilmişti.